Biraz ayaklarım dinlensin. Evet, yarın ne yapacağımı bilmiyorum. Biraz ondan bahsedeyim. Cidden yarın nereye gideceğim onu bilmiyorum. Aa, bir dakika ya, olur mu? Ne bilmiyorum. Dün Estonya, bugün Letonya, yarın da Litvanya, ondan sonra Polonya. Şimdi burada biraz konuşmamız saçma oluyor. Burada bana cevap veremezsiniz. Ben bunu Instagram'dan sorayım ya. Bak şu üç bina güzel. Şu üç bina hoşuma gitti. Evet bunlar. Evet, görüyor musunuz? Uzak kaldık. Şu kenardan. <clears throat> Bu da ilginç. Çekilir mi bu? Çekilir mi? Lafa bak. Garip oldu. Çekeyim bari. Boş kendi değil ya. Şöyle. Şu üçünü. Hatta arkayı da alayım şöyle pembe binayla beraber. Şöyle. Güzel mi arkadaşlar? Güzel değil mi? Evet, harika. Evet, buraları da sizle beraber bakalım. Hoppa. Önüme bakmazsam böyle olur. İyi düşmedim bari. İşte Letonya bayrağı. Ha, şurada banklar var. Macaristan. Eskişehir olarak fena değil, güzelmiş. Ya. Beğendim buraları. Şurada bir oturayım arkadaşlar müsaadenizle. Sonra gezer bakarız gene. Haydi hoşça kalın. Şöyle güzel şununla veda edelim. Evet arkadaşlar. Sprey boyayla resim yapıyor. Instagram adresini koymuş yere.
Meraklı olanlar takip edebilir. Şöyle yaptığı resimleri de göstereyim size. 20 euroya satıyor. Evet. Bir şeye şaşırdım. Neye? Uzakta gösteriyordu neyi? Bunu değil tabii ki. Arkada gördüğünüzü özgürlük heykelini görünce şaşırdım. Dedim bu kadar yakın mıydı? Çünkü haritada uzak görünüyordu. Allah Allah. Resmen şaşırdım. Haritayı fazla mı büyüttüm gözümle? Tekrar bakacağım. Evet. Freedom diyor. Allah Allah. İlginç. Neyse. Sevindim. Geri döneceğim. Bakın şurada polis arabası var. Görüyor musunuz ışıklarını? <laughs> Şurada da motorcular var. Bayağı. <laughs> Ya deli bunlar ya. Ey Allah. Ha şurada da polis var. Polisin gözü önünde. Ey Allah'ım yarabbim. Şu tamam, buradan bakarız, gitmeye gerek var mı? Ekranda ne kadar küçük görünüyor ona bak bilemedim. Siz çekilin şuradan. Aa evet. Çok küçük görünüyor. Hadi gideyim sizin için. Yaya geçidinin büyüklüğüne bakar mısınız arkadaşlar? Upuzun. Böyle yaya geçidini göremezsiniz başka yerde. Var mı 50 metre, 100 metre? Var. Evet, neyse konumuza dönelim. Dersimize dönelim. Kaynatmayın derse. Aa. Evet, 1918 ve 1920. 2 yıl mı sürmüş? Letonya Bağımsızlık Savaşı'nda hayatını kaybedenler, Letonya'nın özgürlüğü için çalışanlar için yapılmış bu anıt. Görülüyor mu bilmiyorum. Kadını o heykel. Elinde de 3 tane yıldız var. 3 tane yıldız tutuyor elinde. Sağlı sollu sonra göstereyim onu. Anıt asker heykelleri bulunduğu bölümde oldukça yüksek bir sütun üzerinde Milda isminde bir kadın heykeli.
Ülkenin 3 bölgesini temsilenmiş. 3 yıldız. Ulusal anıt demiş. Törenlerde vesairelerde ev sahipliği yapıyor imiş burası arkadaşlar. Bizim bayramlar, seyranlar gibi çelenk koyma. Sağlı sollu park var. Park güzel ya. Gerçekten güzel. Yani şehrin içinde böyle bir yere girdiğinizde sanki şehir değil de ormandasınız. Ne kadar güzel. Gezecek yerler hemen hemen bitti arkadaşlar. Şimdi bitti. Bakın gezdik beraber. Şimdi siz bir gün daha kalır mısınız? Ne dersiniz? Kalır mısınız? Kalmaz mısınız? Şöyle vakit sıkıntım yok. Hani evden gel demiyorlar. Biliyorsunuz bizim tatilimiz 2 ay. Şöyle çekelim beraber. Bak şöyle harika değil mi? Hatta şöyle tablo gibi. Köprü çıkmasın. Evet. Hostel deseniz kaç para? 400 lira. 15 euro. 400 lira. Yemeğimiz var. Halen bitmedi arkadaşlar. Türkiye'den yanıma aldığım konserveler, yemekler. Peynir alıyorum. Peynirde bir sıkıntı yok. Fark etmez, o kadar da cimri değiliz canım ya sizde. Ara ara meyve alırım, yoğurt alıyorum. Kalsan ne yapacaksın şimdi? Hani kalmak mesele değil. Hani yetişmese kalacağım. Ama bilmiyorum. Bu günlerimi başka yerde mi kullansam? Mesela Varşova'yı hiç sanmıyorum bir günde bitireyim. Oraya saklıyorum 2 günü mesela. Yol da uzun. Şöyle bir de çekelim bakın. Görüyorsun, görebiliyor musun? Harika bak bak şu resim. Müthiş. Bunları evden paylaşırım. Evden dediğim hostelden. Saat kaç bu arada? 9.30. Gene bakıyor musun? Elden ayaktan çekiliyor şehir. Bunlar geç bile kalmış. Ama turistik yerler her zaman hareketli. Zaten geri döneceğim şimdi. Şunu biraz daha yakından. İyi hadi çekelim bari. Buraya kadar geldik de dibinden dönmeyelim. Sizin için bak, sizin için katlanıyorum. Bu arada ayağımda gayet güzel, çok güzel. Sadece topumda hafif bir sızıntı var. Sızıntı. Sızlama. Ha. Hafif bir sızlama var. Bir krem süreceğim gene bu akşam yatarken.
İyi toparladı ayağımda vallahi. Çatlaklar mahvetmişti geçen gün. Tamam arkadaşlar, yeterli mi? Haydi. Hostelimiz de şu caddenin paralelinin köşesi. Yakın. Yakın olması gayet güzel oluyor gerçekten. Bu, mesela dün akşam onu söyledim ben size, söylemedim. Dün akşam otobüse bindim eve dönmek için. Baktım Mardin'de dolmuşta kredi kartı geçiyor arkadaşlar. Şaşırdım görünce. Bildiğiniz kredi kartı temasını değdiriyorsun. Yani otobüs kartı gibi, bizdeki paso gibi, Akbil gibi geçiyor. Öyle bir şeydir herhalde dedim. Üstünde çünkü temassız işareti var. Evet, çekiyordur herhalde dedim yani. Baktım genelde oraya değdiriyor bazıları. Bazıları da hiçbir şey değdirmeden oturuyor. Ha, göstermedim değil mi? Her kapıdan bindiğinizde direklerde o aletlerden var. Ben de bindim. Kredi kartımı dokundurdum. Orada bir şey yazdı ama anlamadım. Ne, bir dakika bir şey yazdı. Talink, no, Talink kart mı dedi, bir şey kart değil dedi. Değilse değil, çek. Niye çekmiyorsun ki? Allah Allah dedim. Neyse dedim, artık bindik. Hareket etmişti otobüs. Öyle gittik yani Estonya'ya bir bilet borçlandım. Hakkını helal etsin. Ne diyeyim şimdi? Dedim kaç parası kaç para çekersen çek dedim ama herhalde misafir olduğumu mu anladılar, ne yaptılar? Şimdi burada kapatıyorum. O Aziz Peter Kilisesi'ndeki o şu Bremen mızıkacılarının heykelini göstereyim. Bir de etrafa bir bakarız. Akşam muhabbeti nasıl oluyormuş buralarda. Ya da beraber gidelim mi? Ne dersiniz? Nasıl yapalım? Olmazsa burada kapatmayayım. İsteyen izlesin. İsteyen ileri sarsın. Şöyle etrafı baka baka geçelim. Gidelim. Gidelim. Oh. Market fiyatlarına bakmadım açıkçası.
Ar bērniem un vīru.
Ama şu an bir ihtiyacım yok. Meşrubat içmiyorum. Aa, yoğurt mu? Ama yemeğimi yedim çıktım. Onu yarın akşam artık. Yarın akşama.